حبيبي بالبنط العريض غالي وأقرب من الوريد،
Herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Şu an Kaçkar Dağları'na olan yolculuğumuz, dün başladığımız aşağı yukarı bir 18 saat yolculuğumuz Rize'de son buldu. Arka tarafa geldik. Arka tarafta işkembe çorbası içtik. Dağcıların en meşhur olanlarından bir tanesi. Grubumuzda işkembe çorbasından sonra işkembe çorbası içtikten sonra da çay molası var. Çay molasından sonra da elimiz Kaçkar Dağları'na gidecek. Böyle olacak. Böyle olunca da güzel bir an, güzel bir ortam, güzel bir atmosfer. Rize'nin merkezindeyiz. Çay, çorba içtik. Şu an mola ve molanın arkasından bir 50 kilometrelik yolumuz var. Sonra da Kaçkar Dağı'na çıkacağız. Kaçkar Dağı'nda görüşmek dileğiyle. Evet, dağcılarımızla beraberiz. Herkese merhaba. Şu an Ayder Yaylası'ndayız. Kaçkar'a doğru yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi cennetin bir parçası burada yaşıyor. Harika bir ortam, harika bir atmosfer. Buradan bir 5 kilometre daha öteye gideceğiz. Ondan sonra 6 kilometre kadar yürüyüp kamp alanımıza gideceğiz ve çadır kuracağız. Çadır kurduktan sonra da sabah saat 4'te yola çıkıp zirve yapacağız. Oradan ineceğiz. Çadırlarımızı da topladıktan sonra yola koyulacağız inşallah. Allah izin verirse. Allah'ın o kadar büyük güzellikleri, o kadar güzel nimetleri var ki geldiğimiz noktada da öyle. Şu an Ayder Yaylası'nın bulunduğu ortamda bir çay içtik, bir mola verdik ve buradan da devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Her şey istediğiniz gibi olsun. Herkese merhaba. Şu an Kavur Yaylası'na ulaştık. Son nokta artık. Arabadan bütün eşyalarımızı indirdik. Gördüğünüz gibi ekip arabadan eşyalarını boşalttı. Eşyalarımızı alacağız. Buradan bir 8 kilometre yürüyüşümüz var. Oradan sonra kamp alanına varacağız. Kamp alanına vardıktan sonra da bir gece yatacağız. Yarın sabah saat 4 yola çıkacağız. Çok güzel bir atmosfer, çok güzel bir manzara. Kavur Yaylası en son noktamız ve en son noktada buluşuyoruz ve oradan devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi şu an Kaçkar Dağları'nın eteklerinde şarıl şarıl sular akıyor. Türkiye'nin en güzel doğa harikası bir dağ. Çok istiyordum 3-4 yıldır çıkmayı. Bu sene nasip oldu. Şu gördüğünüz arkada sivri olan yer var başımın üstünde. Onun arkası zirvemiz. Şimdi çıkıyoruz, gölün kenarı var. Güzel bir gölün kenarı. Orada bir mola vereceğiz. Kamp yapacağız yarın sabah. Oradan yola çıkacağız. Görüyorsunuz su sesleri. İnanılmaz güzel bir manzara. Bu ülke çok güzel. Bu ülkeyi çok seviyorum. Bu ülkenin bütün varlıklarını çok koruyun. Bu ülkenin hainlerine izin vermeyin. Bu ülke bizim. Bu ilelebette bizim kalacak. Çok güzel bir an, çok güzel bir atmosfer. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Herkese merhaba. Gördüğünüz gibi şu an Zirvenin altlarına doğru gidiyoruz. Şu gördüğünüz akarsuyun arkasında da kamp yeri var. Kamp yapacağız. Güzel bir yer, güzel bir an, güzel bir atmosfer. Gördüğünüz gibi dağcı arkadaşlarla beraberiz. Dağın zirveleri, dağın etekleri bizimle beraber. Çok gariptir. Öküzler var. 2300 metre öküzler var. Çok enteresan. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Herkese merhaba. Tekrar görüyorsunuz arka tarafımızda zirveye giderken dostlarımız var. Ama maşallah o kadar güzel beslenmişler ki böyle gıdıklar mıdıklar falan inanılmaz bir lezzetli etinin olduğunu görebilirsiniz. Burada bırakmışlar bakın kendilerine ayarlıyor. Ot, su hepsi bir arada böyle harika. Dostlarla beraber yürüyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Görüyorsunuz zirvemiz burada, az kaldı. Suların ve dağların arasından çıkıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Herkese merhaba. Geldik. Şu an kamp alanındayız. Dinlendik. Şöyle güzel bir suda akışını görüyorsunuz. Abdest aldık ve namaz kılacağız. Biraz da yandık tabii, işin en doğrusu. Güzel de yorulmuşuz. Çok farklı bir güzergahla farklı bir oradan geldik. Şurada çadırlar görüyorsunuz. Arka tarafımda gördüğünüz gibi burada kurulan çadırlar var. Bizden farklı bir grup daha var. Onlar bugün zirve yaptı geldi. Biz de yarın sabah yapacağız ve yarın sabah zirve bitirdikten sonra kamp alanına dönüp çadırlar toplayıp buradan döneceğiz. Gördüğünüz arkadaki şu dik olan, şu bölümde olan, yani şu bölümde olan dağa tırmanıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kaçkar çok güzel bir dağ, çok güzel bir atmosfer. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Herkese merhaba. Saat 5. Zirveye doğru yürüyüşümüze başladık. Gün de yeni yeni doğmak üzere. Dağcılarımızla beraber Kaçkar'ın zirvelerine doğru yola çıkıyoruz. Şu an ve yoldayız. Kısa bir mola, devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Herkese merhaba. Şu an şu gördüğünüz kulvardan çıktık bu tarafa. İnanılmaz taş var. Taş da kayıyor. Buradan da gördüğünüz üzere şu arka taraftaki kapıdan yukarı çıkıyoruz ama en zor yer, en zor hat burası. Burayı bitirdikten sonra bütün tırmanışı bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi dağcı arkadaşlarla beraberiz. Güzel bir atmosfer, güzel bir doğa. Hep birlikte buradayız. Allah'a emanet olun. Herkese merhaba. Şu an Şu gördüğünüz kapıdan çıktıktan sonra zirveyi görmüş olacağız. Çok güzel bir dağ çıkış ama çok zor.
Kesinlikle.
Gördüğünüz gibi kayalar var. Kayıyor. Ayağınızı basamıyorsunuz.
Bu arada sizlerle tanışmaktan da onur duyarım.
Birçok alandan çıkıyorsunuz.
Memnun oldum çok.
Hüseyin abi, ne söylemek istersin?
Ben Konya Dağcı'nın il temsilcisi Hüseyin Turan. Konya'dan cumartesi, cuma günü 3'te çıktık. Rize'de Kaçkar'a geldik. Sabah 5'te de 8 sporcumuzla birlikte Kaçkar'a şu anda tırmanmaya başladık.
Gönül aldım o an hocam. Hocam sizi de çekelim.
Buzuldu geçtik. Şu anda kapıya geldik. Kapıdan sonra 2 saatlik bir tırmanışım var.
Pardon. Bakar mısınız?
Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı pazarlar diyorum.
Süper oldu. Taşın arkasında harbiden çok güzel olur. Benim telefonum.
Herkese merhaba. Sabah saat 5'te başladığımız zirve çıkışımız gördüğünüz şu kapıdan geçişle başladı. <clears throat> Kısa bir molamız var. Şuradan aşağı doğru iniyoruz. Gördüğünüz sırttan da dönüp zirvemizi bitireceğiz. Allah izin verirse saat 9 gibi zirvedeyiz. Yarım saat, 45 dakika bir yemek, kahvaltı molası vereceğiz. Kahvaltı molasından sonra da inişimize başlayacağız. Çıkış çok zordu. Bugüne kadar çıktığımız parkurlardan en zorlarından mesela kayalı, kayalar kayıyor, dik. Kaçkar cidden meşakkat istiyor. Cidden performans istiyor. Çalışmadan gelmeyin buraya. Böyle bir güzelliğin içerisindeyiz. Zirvemizi de yapacağız. Ondan sonra dönüşümüz başlıyor. Saat 7:30 şu an. Gördüğünüz gibi gün doğuyor dağların üzerinden. Arkada bir ton dağ var. Gördüğünüz gibi dağcı arkadaşlarımızla beraberiz. Buradan da böyle bir güzelliğin içerisinde devam ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Herkese merhaba. Allah'a hamdolsun. Kaçkar'ın zirvesinde gördük. Şu an 4000'deyiz. Görüyorsunuz çevremiz, etrafımız. Türk bayrağımız dalgalanıyor. Aşağıda göller var. Güzel bir manzara, güzel bir yapı. Öyle olunca hamdolsun ki Türk bayrağımız da dalgalanıyor ve biz zirvedeyiz. Bir saat mola var. Bir saat moladan sonra da aşağı iniyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. 4000'deyiz, unutmayın. 4000 metre.
Evet. Zorlu yokuş başladı. Kayaların düştüğü, taşların düştüğü alandayız. En zorlu alan burası. Şu kardeşi geçiş yapalım. Malzememiz burada. İnşallah sorunsuz geçeriz.
ولو ما انتش بعيد، ضحكتك فيها كهربا، ببقى زي واحد جديد جديد. لقيت الطبطبة ولو ما انتش بعيد، ضحكتك فيها كهربا، ببقى زي واحد جديد جديد. لقيت الطبطبة، ضحكتك فيها كهربا، ببقى زي واحد جديد.
Yani orada kaybolan adam var ya.
حبيبي بالبنط العريض، غالي وأقرب من الوريد، حالتي تتشخص جنون، بيقولوا أنا بيك مريض. أتاري كل ما أحب فيك بدمنك وبقيت مزاج، أتلحق بقى دي في إيديك، ما انت في لقاك العلاج. آه لقيت الطبطبة ولو ما انتش بعيد، ضحكتك فيها كهربا، ببقى زي واحد جديد. آه لقيت الطبطبة ولو ما انتش بعيد، ضحكتك فيها كهربا، ببقى زي واحد جديد جديد. حبيبي خدها ومني ليك، مشترك مشترك فوق ما تتصور كمان، والواحد ولا ليك شريك. لو أنا هوصفك اوصف إيه، عقدة قلبي بيدندن حنان، ليه كده أدرى بيك ولا وما انتش بعيد، ضحكتك فيها كهربا، ببقى زي واحد جديد جديد. لقيت الطبطبة، ضحكتك فيها كهربا، ببقى زي واحد جديد.
Evet. Buzuluğu geçtik. Kapıyı da şöyle göstereyim. Kapıya geldik. İşte evet, Bilal Yavaş abimiz de geliyor. Hüseyin Hocam arkadan geliyor. Son zirveyi de yaptık işte. Kapıya geldik.
Bu şerefi de Bilal abime veriyorum.
Şimdi kapının geçişini, anahtarını Hüseyin abi bana verdi.
Anahtarı verdim. Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Büyük bir lütuf, büyük bir güzellik.
Evet. Buyur hocam.
Şu an gördüğünüz gibi bakın şu içeriden
Kapıyı siz açıyorsunuz. Ekip aşağıda. Dur. Hemen geçme. Şöyle göstereyim dağlar burada. Şöyle göstereyim şöyle. Evet.
3937 bulunduğumuz yer şu an.
Evet. Evet.
Allah'ın izniyle bu kapıdan da geçiyoruz bu.
Evet. Evet. Hemen arkandan çekiyorum hocam.
Bize ait.
Evet. Evet. Bilal hocam da kapıyı açtı bize.
Gel Hüseyin abi.
Evet. Şöyle geliyorum kamerayla. Manzara nasıl hocam?
İnanılmaz bir manzara var, görüyorsunuz.
Evet.
Bütün güzellikler burada. Zirvemizi yaptık.
Evet.
Bitiriyoruz zaten. Herkese teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
En zor da burasıydı değil mi? Otobana girdik galiba. Tamam mı? İşte. Evet. Manzara bu işte. Evet. Manzara bu.
ما تتصور كمان والواحد ولا ليك شريك. لو أنا بوصفك اوصف
Evet.
Çok olmaz.
عقد فل أبيض
Videoda yer kaplar ya.
Evet.
قلبي بيدلدق حنان ملكي بقى
Biraz
Şu anda ekip kamerayı alıyorum. Bilal hocam. Evet. Ekip çok süper. Durum formunda. Hocam.
zor bir etap, zor bir parkur. Daha önce de çok çıkmayı istiyordum ama bugüne nasipmiş. Dağcılık İl Temsilcisinin Turan ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği bir faaliyet bu.
Evet.
Bu faaliyette de biz de yer alıyoruz. Mutluyuz. Bir zirve gördük.
Evet.
Çok güzel bir an, çok güzel bir atmosfer. Herkese teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Hüseyin abiye özellikle teşekkür ederiz.
Sağ ol arkadaşlar. Ben de teşekkür ediyorum.
زي واحد جديد.
Karadeniz. Günümüze kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapan bu bölge, tarihi ve kültürel açıdan zengin, tarım ve hayvancılık açısından Türkiye için oldukça önemlidir. Karadeniz denilince akla ilk olarak hamsi, çay, fındık ve horon gelir. Oysa Karadeniz'i bunlardan daha önemli kılan, milyonlarca yıla meydan okuyarak günümüze kadar uzanan bir ekosistem olan Kaçkar Dağları Milli Parkı'nı barındırmasıdır.
1994 yılında Milli Parkı ilan edilen bölge toplam 51.550 hektar alanı kaplar. Milli Park'ın büyük bir bölümü Rize ilinin Çamlıhemşin ilçesi sınırları içinde, küçük bir bölümü de Artvin ilinin Yusufeli ilçesi sınırları içinde kalır.
والواحد ولا ليك شريك.
Kaçkar Dağı zirvesi 3937 metrelik irtifasıyla Türkiye'nin 4. yüksek dağıdır. Kaçkar Dağları 3 bölüme ayrılır. Merkezde Kavrun Dağları, batıda Verçenik Dağı, doğuda ise Altıparmak Dağları bulunur.
ولو ما انتش بعيد ضحكتك فيها كهربا.
Yeraltı sularıyla dağlarda biriken kar ve buzullar bölgede yer alan dereleri besler. Her biri ırmak büyüklüğünde olmasına karşın dere adı verilen bu ırmaklar adeta bölgenin can damarı gibidir. Derin vadiler oluşturarak akan ırmaklar köprüleri ve çağlayanlarıyla ünlüdür. Milli Park sınırları içerisinde yer alan Gelintülü ve Palovit Şelalesi en çok ziyaretçi çeken şelalelerdir. Ayder Yaylası'nda yer alan Gelintülü Şelalesi, yaz-kış yayla ziyaretçilerine seyrine doyum olmayan manzaralar sunar.
حبيبي بالبنط العريض غالي وأقرب من الوريد.
Palovit Şelalesi de yüksekten dökülen şelaleler arasında debisi en yüksek şelale olarak kayıtlara girmiştir. Bölgedeki şelaleler bunlarla sınırlı değil. Küçüklü büyüklü onlarca şelale gelen ziyaretçilere iyi ki gelmişim dedirten manzaralar sunar. Köprüler de en az şelaleler kadar ilgi çeker. Park sınırları içerisinde yer alan birçok tarihi köprü halen ilk günkü duruşuyla yöre halkına ve ziyaretçilerine hizmet vermeye devam ediyor. Tarihi önemi olan tek şey köprüler değil. Park sınırları içerisinde yer alan Zilkale ve Kale-i Bala yılın her mevsimi ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Kalelerin yapım yılları tam olarak bilinmese de 14 ya da 15. yüzyılda İpek Yolu'nun Karadeniz'den geçen bölümlerini korumak ve kontrol altında tutmak amacıyla yapıldığı düşünülmektedir.
Kale-i Bala'nın durumu 2010 yılında restorasyonu tamamlanan Zilkale kadar iyi değil. Kalenin yıkık duvarlarından çok buraya kadar bizi getiren yol ve kaleden görülen manzara daha fazla ilgimizi çekiyor. Suyun bolluğu beraberinde zengin bir canlı çeşitliliği getiriyor. Orman sınırı yerine göre 2000-2500 metre yüksekliğe kadar çıkar. Orman alanlarında çam ağaçları başta olmak üzere çeşitli ağaç türlerini görmek mümkündür. Bu ormanların tamamı doğal orman olup Milli Parklar Müdürlüğü tarafından sıkı bir şekilde korunmaktadır. Park sınırları içerisinde yer alan Şimşir Ormanı da doğal bir orman olup Türkiye'de şimşir ağaçlarının orman olarak görüldüğü tek yerdir. Sert ve dayanıklı ağacıyla süs eşyası veya tahta kaşık yapımında kullanılan şimşir ağaçları bu bölgede sıkı bir koruma altında. Geçtiğimiz senelerde mantar hastalığına tutulan bu ormanın korunması için gerekli bilimsel çalışmalara devam ediliyor. Ormanlar ayı, kurt, yaban domuzu, tilki, tavşan ve çengel boynuzlu dağ keçisi gibi memelilerle kuşlara ev sahipliği yapar. Derelerde ise alabalık ve deniz alası rastlanan türler arasında. Bu balıkların popülasyonu azaldığı için avcılığı yasaklanmış ve dereler sürekli kontrol altında tutularak kaçak avlanmanın önüne geçilmiştir. Faunasının zenginliği kadar florası da Milli Park'ın önemini yansıtır. Parkın birçok bölümünde endemik bitki türlerine rastlamak mümkündür. Yapılan araştırmalar Milli Park sınırlarında 2500'den fazla bitki türü olduğunu ortaya çıkarmıştır. Bu türlerin en önemlilerinden biri de Türkiye'de yalnızca Kaçkar Dağları'nda 3000 metre yüksekliğe kadar görülebilen orman gülleridir. Doğaya hayat veren suyun kaynağında buzullar yer alır. Kaçkar Dağları Milli Parkı, Anadolu'nun önemli bir buzul alanıdır. Kaçkar Dağları'ndaki Davalı, Büyükçay, Kavron, Ceymakçur, Avusor, Bulut ve Kaçkar vadileri buzul kütleleri barındıran vadilerdir. Bu vadiler yüzyıllar, bin yıllar, hatta milyon yıllar süren buzul hareketleri sonucu bugünkü V şeklini almıştır. Meydana gelen buzul hareketleri, vadilerin bazı bölümlerini derinleştirerek buzul göllerinin oluşumunu sağlar. Kaçkar Dağları Milli Parkı, bu şekilde oluşmuş irili ufaklı yüzlerce buzul gölüne ev sahipliği yapar.
Bunların en ünlüleri Karadeniz Gölü ve Büyükdeniz Gölü'dür. Buzul göllerinin varlığı, Kaçkar Dağları'nın milli park olmasında önemli bir rol oynamıştır. Milli Park'ın bitki örtüsü ve yaban hayatının oluşturduğu doğal güzelliklerinin yanı sıra kültürel özellikleri de yöre halkını ve turistleri kendine çeker. Milli Park'taki 40 kadar kırsal yerleşim birimi ve yaylalar da yöre halkının kullanımı kadar turistleri de çekmeye başlamıştır. Bu yaylaların en çok ziyaret edileni Türkiye'nin en eski kaplıcalarına da sahip olan Ayder Yaylası'dır. Yayla evleri yüksekliğe göre farklılıklar gösteriyor. Orman sınırındaki evler daha çok ağaç ev şeklindeyken yükseğe çıkıldıkça taş evler, daha da yükseklerde kara karşı daha korunaklı toprak evlerle karşılaşıyoruz. Bunların dışında bir yapılaşma daha dikkat çeker. Konak kültürünün yaygın görüldüğü Karadeniz'de bu kültüre uygun olarak inşa edilmiş konak evlere de yer yer rastlanır. Milli Park her yıl bölgenin tümünü ilgilendiren ve yüzyıllardır süregelen geleneklere sahne olur. Ayder Yaylası'nda yapılan Kardan Adam Festivali de bunlardan biridir. Bir diğer etkinlik de yayla çıkışları başlarken Galler Düzü mevkiinde düzenlenen boğa güreşleridir. Bütün bir kışı kapalı ahırlarda geçiren boğaların tüm enerjilerini boşaltması sağlanarak yayla çıkışı sırasında kendilerine ve diğer hayvanlara zarar vermesi de engellenmiş olur. Bölgedeki tek insan aktivitesi yayla turizmiyle sınırlı değil. Yayla turizminin yanı sıra kampçılık, dağcılık, jip safari, foto safari gibi etkinlikler Milli Park sınırları içerisinde yapılabilecek aktiviteler arasında yer alır. Bunların dışında dünyada 4-5 bölgede yapılabilen heliski, yüksek adrenalin tutkunlarını Kaçkar Dağları Milli Parkı'na çekiyor. Kaçkar Dağları Milli Parkı içerisinde Milli Parkı tanıtıcı alan kılavuzluğu uygulaması yapılmaktadır. Milli Park içerisinde belirlenmiş 8 ayrı tur güzergahını tanıtan tabelalar ve sertifikalı alan kılavuzları, doğa yürüyüşü yapmak isteyen turistlere hizmet sunmaktadır. Bölgeye has endemik türleriyle doğal niteliği eşsiz olan Kaçkar Dağları Milli Parkı, ülkemizin doğal ve çok önemli bir mirasıdır. Bu mirasın gelecek nesillere olduğu gibi bırakılması ve korunması son derece önemlidir. Unutmayın, orman, su varsa hayat var.